Yıldızlar Şampiyonası bütün takımlara başarılar diler.
Karabağ, Gürsu Arçelik'e karşı maç başlamak üzere. Hakem son hazırlıklarını yaptı. Ve maç başladı. Sert vuruş kaleciden döndü. Ömer'den müthiş bir şut. Yaşar. Yaşar'dan uzun bir top. İlyas aldı önüne topu. Bir vuruş, top dışarıda. Out. Gürsu Arçelik out atışını kullandı şimdi. Top kaybı. İlhan ikili mücadele. Faul var dedi hakem. Serbest vuruş. Karabağ. Hakem düdüğün bekle dedi İlyas'a. Şimdi düdük geldi. İlyas geliyor. Sert vuruş. Savunmadan döndü top. Taç. İlyas hemen taç atışını kullandı. Serkan. Kamran. Kamran'dan top kaybı. Şimdi Gürsu Arçelik atakta. Ömer. Ömer topa yetişemiyor. Out. Karabağ out atışını kullanacak. Kaleci Turan ile. Out atışı kullanıldı. Yaşar. Pas Serkan'a. Serkan kaleye baktı. Sert vuruş. Top dışarıda. Out. Out atışı hemen kullanıldı. Ters kanatta topu kontrol edemiyor. Top taça gidiyor. Taç. İlyas taç atışını şimdi kullandı. Ceza alanına kafayla uzaklaştırıyor. Ömer aldı önüne topu. Verdi pasını. Şimdi verdi pasını ceza alanına. Top kalecinin ellerinde kaldı. Kaleciden uzun bir top. Savunma karşılıyor. Out. Erman. Erman'dan pas Yaşar'a. Yaşar. Şimdi verdi pasını Erman'a. Erman pası Serkan'a. Yaşar. Ümit araya girdi. Top Karabağ'da. Erman ters kanatta İlyas'ı düşündü. İlyas topun arkasında kaldı. Taç. Taç atışı kullanıldı. Top kaybı. İlhan aldı önüne. İlhan vuruyor. Kaleci başarılı.
Bak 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 bak. Evet.
Ümit.
Bir daha.
Yaşar kovalıyor. Şimdi verdi top kaybı. İlhan bıraktı. Savunma araya giriyor.
Devam devam.
İsa verdi pasını. Ömer yaptı ortasını. Kaleciyle karşı karşıya. Top kalecinin ellerinde kaldı.
Top taça gidiyor. Taç. Gürsu Arçelik taç atışını Ümit'te kullandı. Ömer aldı topu önüne. Kaleye baktı. Sert vuruş. Top dışarıda. Out. Kamran out atışını şimdi kullandı. Savunmada büyük bir hata. Top dışarı gidiyor. Kamran taç atışını şimdi kullandı. Yaşar indirdi. Top Ümit'te kaldı. Ümit. Kendisi gidiyor. Ümit aldı topu önüne. Şimdi verdi pasını. Savunma araya giriyor. Kamran. İlhan. İlhan Ümit'le mücadelesi. Ümit topu kazanıyor. Ümit verdi pasını arkadaşına. İkili mücadele. Faul var dedi hakem. Serbest vuruş. Gürsu Arçelik'in. İki kişilik bir baraj var Karabağ'da. Ömer topun başında. Şimdi düdük geldi. Ömer geliyor. Sert vuruş. Savunmadan döndü top. Taç.
Hemen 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 bak geldi geldi.
Ümit. Pası Ömer'e. Ömer topuk pası güzel. Serkan karşısında kaleye baktı. Şimdi verdi pasını arkadaşına. Gürsu Arçelik atakta. İlyas. İlyas araya girdi. Bir dokunuş. Top dışarıda. Out.
Beyler bunları değerlendirelim.
Out atışı şimdi kullanıldı. Erman. Erman'dan pas İlyas'a. İlyas kontrol edemiyor. Taç. Taç atışı kullanıldı. Ceza alanı uzun bir top. Savunma kafayla karşılıyor. Yaşar. Serkan. Serkan uzaklaştırıyor topu. Ümit. Ümit bırakmadı. İkili mücadele. Top dışarı gidiyor. Taç. İlhan taç atışını şimdi kullandı Yaşar'a. Yaşar.
Vurdurma.
Verdi pasını Serkan'a. Serkan aldı önüne. Bıraktı Erman. Döndü geriye. Kamran. Kamran top hala kendisinde. Şimdi verdi pasını Serkan. Bıraktı İlyas. Top dışarı gidiyor. Taç. Gürsu Arçelik taç atışını kullanacak. Ceza alanına uzun bir top. Serkan kafayla topu uzaklaştırıyor. Ümit verdi pasını Ömer'e. Ömer yaptı ortasını.
Ters kanatta Ümit'i düşündü. Ümit gelişine sert vuruş. Top dışarıda.
Bravo bravo.
Out. Out atışı şimdi kullanıldı. İlyas kontrol edemiyor. İlhan aldı önüne. Verdi pasını. İlyas dokunuyor. Top dışarıda. Ümit. Verdi pasını arkadaşına. İkili mücadele. İsa, İsa'dan top kaybı. İlyas aldı önüne. İkili mücadele. İlyas vuruyor. Top direkten geri geldi. İlyas'ın vuruşu, top direkten geri geldi. Ümit verdi pasını arkadaşına. Top hızlı dışarı gidiyor. Out. Karabağ out atışını kullandı. Erman. Kamran.
Bastır bastır.
Kamran'dan uzun bir top. Kime? Hiçbir arkadaşı yok. Top dışarı gidiyor. Out atışı kullanıldı. Ömer verdi pasını arkadaşına. Ümit. Tekrar Ömer'e. Ömer. Sert vuruş. Top dışarı gidiyor. Out atışı hemen kullanıldı. Erman. Ceza alanı uzun oynadı. Savunma karşılıyor. Ömer.
Yapıştır.
Şimdi verdi pasını arkadaşına.
Hadi.
Savunmadan güzel döndü. Bir vuruş. Kaleci başarılı. Dönen top. Ömer. Savunma araya giriyor. Erman pasını verdi Serkan'a. Serkan. Serkan vuruyor. Top dışarıda. Out. Out atışı şimdi kullanıldı. İlhan indirdi. İlyas. İlyas vuruyor. Savunmaya çarpan top. Korner. İlyas korner atışını şimdi yaptı ortasını. Serkan kafayla indirdi. Ümit topu taça gönderiyor. Taç. Taç atışı kullanıldı. Savunma araya girdi.
Bak araya. Bak araya. Araya bak.
Mert. Mert ikili mücadele. Top hala kendisinde. Şimdi topu kaybetti. Erman verdi pasını İlyas'a. İlyas. İlyas vuruyor. Kaleci başarılı. İlyas korner atışını kullanacak Karabağ'da. Paslaşarak kullandı Erman'la. İlyas. Serkan sert vuruş. Top dışarıda. Out. Kaleci Zabit out atışını kullanıldı. Mert verdi pasını arkadaşına. Ümit. Osman. Ömer'den pas Ümit'e. Ümit için top hızlı. Taç.
Taç atışı kullanıldı. Top dışarı gidiyor. Taç.
Ya hemen bağırmayın oğlum birbirinize.
Taç atışı hemen kullanıldı. Ümit verdi pasını. Ömer. Tekrar Ümit'e. Savunma araya girdi. Ümit. Ömer. Ömer bırakıyor. Savunma uzaklaştırdı. İlyas kafayla indirdi İlhan'a.
Bastır bastır.
İlyas.
Bırakma Tayfun. Bırakma. Çok iyi.
İlyas savunma bırakmadı. Top kaybı. Taç. Hakem bekleyin dedi. Hakem iki takımı da uyarıyor. Sakin olması konusunda. Taç atışı yeniden kullanılacak.
Sende bu var mı öyle? Var tabii. Ya vardı o zaman biz de hep beraber gelin kavga çıksın burada.
Taç atışı şimdi kullanıldı. Savunma topu uzaklaştırıyor.
Hadi beyler hadi. Bildiğiniz gibi oynayın.
Kamran. Verdi pasını Yaşar. Yaşar kaleye baktı. Şimdi verdi pasını İlhan'a. İlhan. Yaptı ortasını. Aşırttırma bir vuruş topu ağlarda. Yaşar'dan aşırttırma bir vuruş. Topu ağlara gidiyor. Karabağ golü buluyor. Oyun yeniden başlayacak. Ömer sert vuruş. Top kalecide kaldı. Serkan. Kamran tekrar Serkan'a. Serkan verdi pasını. Kaleci uzaklaştırıyor topu. Taç. Serkan taç atışını kullandı. Yaşar. Savunma araya girdi. Kaleci uzaklaştırıyor topu. Osman. Osman vurdu. Kaleci başarılı. Serkan. Verdi pasını şimdi arkadaşına İlhan. Rakibine güzel bir çalım. İlhan vuruyor. Savunma bırakmadı topu. Korner. İlyas korner atışını kullanacak Karabağ'da. Paslaşarak kullandı. Erman. Erman vuruyor. Top az farkla dışarıda. Out.
Out atışı şimdi kullanıldı. Mert. Mert top kaybı. İlhan vuruyor, top dışarıda. İlhan bir anda top önünde buldu. Şutunu da çekiyor. Top dışarı gitti. Mutlak gol şansını kaçırıyor Karabağ. Out atışı kullanıldı. Ümit. Yaşar'la mücadelesi. Ümit. Rakibine bir çalım denemesi. Top dışarı gidiyor. Taç. Serkan paslaşarak kullandı taç atışını. Kamran. Ceza alanına uzun bir top. Ömer kafayla karşılıyor. Dönen top. Yaşar indirdi. İlhan alabilecek mi önüne? İlhan Ömer'le mücadelesi. Top dışarı gidiyor. Korner. İlhan yaptı ortasını. Savunma uzaklaştırıyor topu. Osman. Osman aldı önüne topu. Kamran bırakmadı. Mert.
Bak, Tayfun'a bak.
Mert bıraktı.
Tayfun'a bak.
Tayfun. Serkan topu dışarı gönderiyor. Taç. Taç atışı şimdi kullanıldı. Mert çekti. Mert vuruyor. Savunma araya girdi. Dönen top. Savunma uzaklaştırdı. İlhan. İlyas. İlyas kendisi gitmeye çalışıyor. Tayfun araya girdi. Korner. İlyas korner atışını kullanacak Karabağ'da. İlyas yaptı ortasını. Top dışarı gidiyor. Ümit aldı topu, yaptı ortasını. Serkan uzaklaştırıyor topu. Mert topun çıkmasına izin vermedi. Mert kaleye baktı. Sert vuruş. Kaleci başarılı. Savunma topu taça gönderiyor. Taç. Ömer taç atışını kullanacak. Gürsu Arçelik'te. Ömer paslaşarak kullandı. Ümit ile. Ümit bıraktı. Ömer sert vuruş. Top dışarıda. Temas var dedi hakem. Korner. Osman korner atışını kullanacak. Yaptı ortasını. Arka direkte Ümit. Kontrolü güzel. Ümit vuruyor. Top dışarı gitti. Taç. Erman taç atışını kullanacak Karabağ'da. Erman ceza alanı uzun oynadı. Ömer topu taça gönderdi. İlyas verdi pasını Serkan'a. Serkan vuruyor, top dışarıda. Out. Ömer out atışını gerçekleştirecek Gürsu Arçelik'te. Ömer ceza alanı uzun oynadı. Tayfun kafayla indirdi. Top kalecide kaldı.
Kamran. Pası İlhan'a. İlhan. Bıraktı. Yaşar. Tekrar İlhan'a. İlhan yaptı ortasını. Kaleci tokatlıyor topu. Yaşar verdi pasını. Kaleci topu dışarı gönderdi. Taç. Serkan taç atışını kullandı. Yaşar. Topuk pası. Top kaybı. Ümit. Verdi pasını İsa'ya. İsa. Osman. Osman'dan top kaybı. Erman. Erman direkt kaleye düşündü. Ümit araya giriyor. Korner. İlhan korner atışını kullanacak Karabağ'da. İlhan yaptı ortasını. Bir vuruş. Top dışarıda. Yaşar istediği gibi vuramadı topa. Top dışarı gidiyor.
Tabii devam et oğlum, boş ver. Muhatap olma.
Kaleci Zabit out atışı için topu dikti. Ömer out atışını şimdi kullandı. Tayfun göğsüyle kontrol aldı önüne topu. Tayfun Kamran'la mücadelesi. Savunma topu uzaklaştırıyor. Yaşar. Verdi şimdi pasını İlyas'a. İlyas, İlyas vuruyor, top dışarıda. İlyas'ın sert vuruşu kaleyi bulmadı. Karabağ Gürsu Arçelik maçının ikinci yarısındayız. Maç başladı. Taç Karabağ'ın. İlyas taç atışını kullanacak Karabağ'da. İlyas verdi pasını Erman'a. Erman. Tekrar İlyas'ı düşündü. Kamran şimdi uzaklaştırdı topu. Top dışarı gidiyor. Taç. Umut taç atışını kullanacak. Gürsu Arçelik'te. Umut ceza alanına uzun bir top. Ömer. Ömer'den önce Serkan topu müdahale ediyor. Tayfun aldı önüne topu. Tayfun. Şimdi verdi pasını Mert'e. Tekrar aldı. Erman araya giriyor. İlhan. İlhan'ın pası. İlyas. İlyas vuruyor. Top dışarıda. Korner diyor hakem. Hakem oyunu durduruyor. İlyas yerde kaldı. Şimdi kalktı. Oyun devam ediyor. Aydın. Korner atışını kullandı. Erman çekti topu. Erman vuruyor. Top dışarıda. Out. Tayfun out atışını kullanacak. Gürsu Arçelik'te. Tayfun yerden sert oynadı. Mert, Umut, Osman. Osman şimdi kontrol ediyor topu. Osman verdi pasını Ömer'e. Ömer. Ömer verdi pasını. Savunma araya girdi. Ömer yerde kaldı. Top dışarı gidiyor. Hakem oyunu durdurdu. Ömer yerde kaldı. Taç atışıyla oyun devam ediyor. Tayfun verdi pasını Mert'e. Mert tekrar Tayfun'a. Tayfun yaptı ortasını. Serkan topu dışarı gönderiyor.
Mert yaptı ortasını. İlhan topu uzaklaştırdı. Tayfun. İki kişi arasından çıkamadı. İlyas verdi pasını Aydın'a. Umut araya girdi. Korner. İlhan korner atışını şimdi kullandı. Erman. Erman vuruyor. Top dışarıda. Out. Kaleci Zabit out atışı için topu dikti. Tayfun uzun bir top. Mert kontrol ediyor. Mert. Mert vurdu. Savunma araya girdi. Mert. Şimdi Erman araya girdi. Erman. Aydın. Aydın verdi pasını İlhan'a. İlhan tekrar Aydın'a. Savunma araya giriyor. Taç. Gürsu Arçelik'te oyuncu değişikliği. Mustafa yerini Yahya'ya bırakıyor. Bundan sonraki dakikalarda Yahya oyunda olacak. İlyas taç atışını kullandı şimdi. Aydın. Aydın vuruyor. Top kalecide kaldı. Yahya aldı topu önüne. Yahya kontrol edemedi topu. Taç. Taç atışı hemen kullanıldı. Aydın. Aydın vuruyor. Savunma araya girdi. Taç. Taç atışı kullanıldı. Aydın. Aydın vuruyor. Yahya araya girdi. Dönen top. Kamran. Kamran direkt kaleye gönderdi. Top dışarıda. Out atış hemen kullanıldı. Erman kafayla karşılıyor. Umut. Aldı önüne topu. Umut. Şimdi verdi pasını. Bir kuruş. Top dışarı gidiyor. Ömer'in kafa vuruşu. Son anda kalecinin bir teması var. Korner. Ömer korner atışını kullanacak. Erman ön direkte. Ömer direkt kaleye gönderdi. Top az farkla dışarıda.
Out atışı kullanıldı. Kamran. Pas verecek arkadaşına bakıyor. Şimdi pası Serkan'a. Serkan. Aydın. Aydın pası Serkan'a. Serkan vuruyor, top direkten geldi. Dönen top İlyas. İlyas vuruyor. Kaleci başarılı. Taç. Kamran taç atışını kullanacak Karabağ'da. Ceza alanına pas. Top dışarı gidiyor. Out atışı hemen kullanıldı. Umut. Umut'tan Ömer'e. Ömer kaleye baktı. Sert vuruş. Top dışarı gidiyor. Out atışı kullanıldı. Aydın verdi pasını Serkan'a. Serkan yaptı ortasını. Top dışarı gidiyor. Out atışı hemen kullanıldı. Ömer. Ömer çekti topu. Şimdi verdi pasını. Umut. Umut topu önünde aldı. İlhan ayak koyuyor. Tayfun. Tayfun top kaybı. Aydın'a yapılan hareket faul. Tayfun bu hareketinden sonra hakem tarafından sarı kartla cezalandırılıyor. Şimdi düdük geldi. Kamran ceza alanına uzun bir top. Top dışarı gidiyor. Yahya out atışını kullanacak Gürsu Arçelik'te. Paslaşarak kullandı Tayfun'la. Tayfun rakibini geçmeye çalışıyor. Taç. Tayfun ters kanatta Umut'u düşündü. Umut. Kendisi gidiyor Umut. Topla hızlı Umut. Umut topa yetişemiyor. Out.
Evet Mustafa Bey, siz değil. Buyurun arkadaşım, oynayabilirsin. Bak ne kadar ince davranıyor.
Kaleci Turan'dan uzun bir top. Herkes aşıyor top. Dışarı gidiyor. Out. Out atışı kullanıldı. Ömer. Tayfun. İlhan'a çarptı top. Tayfun. Umut. Rakibine bir çalım. Şimdi verdi pasını. Ömer. Tayfun aldı önüne. Tayfun vuruyor. Savunmadan döndü top. Kamran. Yaptı ceza alanının ortasını. İlyas. Rakibinden kurtarabilecek mi? Tayfun'la mücadelesi. Top dışarı gidiyor. Taç.
Taç atışı kullanıldı. İlhan. Yahya ile mücadelesi. Top dışarı gidiyor. Taç. İlhan taç atışını kullanacak Karabağ'da. İlyas'ın pası. Kamran. Erman. İkili mücadele. Erman. Erman'ın kontrolünde top dışarı gidiyor. Taç. Erman verdi pasını İlhan'a. İlhan bıraktı. Umut. Ömer. Rakibinden kurtardı topu. Ömer. Erman bırakmıyor. Taç. Ömer pası Tayfun'a. Tayfun. Rakibinden kurtardı topu. Tayfun şimdi verdi pasını. Umut. Bıraktı. Ömer. Ters kanatta Osman'ı düşündü. Osman için top hızlı. Taç. Kamran. Aydın. Aydın vuruyor. Top savunmadan döndü. İlhan. İlhan vuruyor. Top hala kendisinde. Verdi pasını. Aydın vurdu. Top dışarıda. Out. Out atışı şimdi kullanıldı. Ömer. Verdi pasını. Tayfun. Tayfun. Ömer. Ömer'den top kaybı. İlhan aldı topu. İlhan rakibine bir çalım. İlhan verdi pasını. İlyas vuruyor topu ağlarda. İlyas'ın vuruşu top ağlara gidiyor. Karabağ bir gol daha buldu Gürsu Arçelik karşısında. Golün adı İlhan. Oyun yeniden başladı. Erman. Erman'dan pas İl- İlyas'a. İlyas. Serkan. Aydın. Aydın. Aydın'dan top kaybı. Ömer. Ömer. Ömer'e yapılan hareket. Faul dedi hakem. Serbest vuruş Gürsu Arçelik'in.